Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çiğ köfte tarifi vereceğim. İlk olarak ben bunu tabii önceden ıslattım, şey yaptım. Size şey yapacağım. Tarifini veriyorum. Beraber yoğuracağız. İçinde 3 su bardağı standart su bardaklarından bulgur var. Ben esmer bulgur kullandım. Normal bulgur da kullanabilirsiniz. Kısırlık, köftelik bulgur da kullanabilirsiniz. Evet, ondan sonra içinde 2 yemek kaşığı salça var. Ondan sonra bir tane soğan, isteğe göre sarımsak koyabilirsiniz. Bunu ilk önce ısladım böyle. Ben bunu böyle iyice hamur haline gelesi kadar yoğuracağım arkadaşlar. Bir yoğurup geliyorum. Evet arkadaşlar, iyice bulgurları ezdim ben. Yani böyle hamur kıvamına gelecek. Bu kenara koyuyorum. Elimde ben isotu ölçülü yapmadım. Tabi isotu şey yapabilirsiniz. Ben şöyle söyleyeyim. 3 yemek kaşığına yakın isot koydum. Ondan sonra içine başka sumak kattım. Yani bir yemek kaşığına yakın sumak. Acı toz biber veyahut da pul biber de kullanabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı da toz biber kullandım, acı. Ondan sonra ben buna bir de özel bir baharat koyuyorum. Onu söylemeyeceğim. Bu internette yazabilir ama ben bunu söylemeyeceğim. Özel bir baharat koyuyorum. Aynı dışarıdan alınmış birebir orijinal çiğ köfte tarifini yapıyorum ben. Yani yiyenler bir daha istiyor. Sipariş isteyenler oluyor. Ve kabı gördüğünüz gibi ben bir günden bekletirseniz çok iyi olur. Ben bir günden tabii bekletmedim. Şöyle göstereyim. Zeytinyağı koydum. Ben zeytinyağlı yapıyorum. Tabii bir yarısını zeytinyağlı, yarısını sıvı yağlı yapabilirsiniz. Şöyle kabı fazla geçmeyecek şekilde karışık yağ koyuyorsunuz. Bütün malzemeler bu. Bunu ben hepsini dökeceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Bir sıyırıp geliyorum. Şöyle göstereyim. Sıyırdım. Şey yaptım. Şöyle yavaş yavaş yoğuruyorum. Tabii arkadaşlar ilk baş böyle yapıyorum. Yanlış yapıyorsun diyenler olabilir. İlk baş böyle bir karıştırıyorum. Sonra eziyorum bulgurları. Şöyle şöyle ezeceğim. İlk önce bir karıştırmasını yapıyorum. Bir eşit bir şekilde dağılsın şöyle.
Bu arada yemekteyizde bile yani 3 dakikada bile çiğ köfte yoğuranlar var. Ya 3 dakikada çiğ köfte yoğrulmaz. Arkadaşlar ben bunu mesela şu an saat atıyorum 4 ise ben bunu akşam yani kaç diyeyim 6-7'ye kadar yoğuruyorum. Tabii niye bu kadar çok fazla yoğuruyorsun diyenler olabilir. Ben yani daha kıvamı daha lezzetli oluyor ve ara ara da dinlendiriyorum mesela. Tamamen şekillendirmeden yoğurduktan sonra tamamen yayıyorum, böyle bastırıyorum. Bir saat yarım saat bekletiyorum. Yani daha güzel bir kıvam alsın, daha güzel içine geçsin diye ben böyle yapıyorum. Tabii herkesin yoğurt yiyişi farklı oluyor. Ben dinlendiriyorum. Hatta ben bazen geceden yapıyorum ki bir gece dinlensin, sabaha öğlene hazır olsun. Daha güzel oluyor. Yani size kalmış. Hemen yani bir günde yani mesela hepsini yoğurdum. Hemen oturayım yiyeyim demiyorum. Birazcık dinlendiriyorum. Daha iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Bütün malzemelerini verdim. Şöyle bir tane de altına da şöyle bez koyarsanız kaymaz. Ya da kaydırmanız varsa daha iyi olur. Şöyle göstereyim. Çiğ köfte tepsisinin püf noktalarından biri. Böyle tırtıklı olacak. Tırtıklı olursa daha iyi oluyor. Ben daha iyi yapıyorum. Tabii normal tepside de yapabilirsin. Kapta sakın yapmayın. Kapta yaptığın zaman altındakiler ezilmiyor. Üsttekiler eziliyor veya alttakiler eziliyor. Ya güzel olmuyor. Onu da denedim. Ben çiğ köfte tepsisi aldım. Daha iyi. Şöyle göstereyim. Şuradakileri de şöyle karıştırıyorum iyice. En son bitmiş halini çekeceğim. Bu arada demeyi unuttum. İçine siz ceviz veya da fındık katabilirsiniz. İyice un haline getirip öğütüp katabilirsiniz. Size kalmış. Daha güzel bir lezzet de verebilir. İlla yani böyle sade yemenize gerek yok. Bu arada çiğ köftede püf noktayı söylüyorum. Normal marulla yenmez. Yani bana göre öyledir. Lütfen top marullar oluyor. Top marullar oluyor. Onlardan kullanın. Top marul bunda daha güzel bir lezzet verir. Tavsiye ederim. Veyahut da uzun böyle marullar oluyor. Sert böyle çıtırlık lezzetli marullar oluyor. Ondan kullanabilirsiniz. Ama en önemlisi top marul. O maruldan vazgeçmeyin. Çiğ köfteciler de zaten o marullardan verir. Bilenler bilirler.
Şöyle göstereyim. Kıvama geldi. Bakın şu anda yenebilir ama baharatları içi bulgura işlemediğinden gördüğünüz gibi şöyle bakın şöyle şekil verip yenilebilir. Ama bütün malzemeler birbirine karışmadığından lezzeti tam alamazsınız. Tuzu, baharatı karışmaz. Bu arada tuzu söylemeyi unuttum. Size bırakıyorum. Tuzu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şöyle. Ben şöyle avucunuzun içiyle şöyle bastırarak ve iki elinizle yapabilirsiniz. Ben tek elimle kamera tuttuğumdan bakın. Gördüğünüz gibi böyle. Gördüğünüz gibi iyice eziliyor böyle. Bulgurlar eziliyor. Bunu makinede de, tabii makinede de yapabilirsiniz. Ona bir şey diyemem ama onu da dinlendirmeniz lazım. Yoksa tabii içi şey geçer ama o zaman da hamur gibi bir kıvam alır. Aslında daha güzel olur ama tabii elde yoğurmanın lezzeti şeyi daha farklıdır. Elde yapmanız daha farklı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çiğ köftem böyle. Ben bunu tabii en son video haline atarım. Tabii artık gece mi atarım, gündüz mü atarım bilemem. Şekillendirmesi de tabii şöyle göstereyim. En son onu da göstereyim. Şöyle alıyorsunuz. Göz kararı alıyorum ben. Şöyle bir elinize topluyorsunuz. Topladıktan sonra şöyle sıkıyorsunuz. Bu kadar. Böyle. Böyle. Ben son halini de atayım. Kapanışı öyle yaparız. Arada arkadaşlar demeyi de unuttum. Yani koymayı unuttum. Siz unutmayın. Nar ekşisi katıyorum içine. 2 yemek kaşığına yakın bir nar ekşisi katacağım. Alıp geliyorum. Onu ben unuttum. Şöyle göstereyim, koydum. Ben bu marka kullanıyorum. Tabii siz markadan farkaya değişebilir. Daha ekşi kullanabilirsiniz. Nar sosu diye geçiyor ama orijinal nar ekşisi de katabilirsiniz. Şöyle yoğurun. Ben bunu unuttum arkadaşlar. Bir kıvam almadı. Biraz un gibi, yani nasıl desem, biraz kısır gibi oldu ama kıvam almadı. Şu an kıvam aldı gördüğünüz gibi. Ben bunu normalde baharatını koymadan yoğurup öyle yapmam gerekiyordu. Unuttum. Siz öyle yapmayın. Yani baharatları koymadan önce yoğurun bunu. Ben bunu bir yoğurup geliyorum. Evet arkadaşlar, çiğ köftem hazır. Gördüğünüz gibi. Şöyle odaklıyım bir dakika. Şöyle. Gördüğünüz gibi kıvam böyle.
Yani bulgurlar da iyice ezilmiş. Tabii ben bunu dinlendireceğim daha. Siz dinlendirmeden de yiyebilirsiniz ama ben dinlendiriyorum. Şöyle bir lezzetine bakacağım. Ekşiliğine falan. Ekşiliği falan gayet iyi. Acısız yaptım ben. Siz acı katabilirsiniz. Fazla acılı yiyemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Bunu çerez gibi öğütebilirsiniz. Yani öyle diyeyim. Ya şöyle söyleyeyim. İçine tabii şey de katabilirsiniz. Sarımsak veyahut da maydanoz. Ben maydanoz hayatta sevmiyorum çiğ köftenin içine. Çiğ köftenin içine bence maydanoz hayat olmaz. Ondan sonra yeşil soğan hayatta olmaz. Yani soğan bence konulmaz. O bana kalırsa orijinal çiğ köfte budur arkadaşlar. Bunu zaten ben birebir şeyden aldım. Bilenler bilir. Organik çiğ köftem diye bir tane şey var. YouTube'da falan denk gelmişsiniz veya Instagram'da, TikTok'ta. Oradan ben malzemeleri görüp de yaptım ama internetten de araştırdım. Yani gerçekten de birebir aynısını yapıyorum. Ve gelen misafirlerim de bayılarak yiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu dinlenince tabii bu yağlı, şöyle eldiveni göstereyim. Yağlı gidiyor. Yani yağlanması gidiyor. Tabii bu birazcık da dolapta dinlenince böyle cıvık halde olmayacak. Cıvık şu anda biraz. Bu cıvık halde olmayacak. İyice bulguru bütün yağını çekecek. Daha güzel bir hale gelecek. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve gelecek videolarımı takip etmeyi unutmayın. Lütfen diğer videolarıma da izlerseniz sevinirim.